Bu kırmızı takım için söyleyemeyiz ama olası bir bu düşüncede takımın eksilmesini isteyen başka bir takım, belki başka bir kırmızı ya da mavi e, her zaman ihanet ediyor diyemeyiz. Yani ben onu söylemeye çalışıyorum.
S M S yok zaten.
Buradaki amaç farklı.
Buyurun İhsan Bey.
Ya S M S yok evet ee, ama şurada biraz Semih'e yakınlaşıyorum. Yani takımı düşünmek lazım ya. Kendilerini daha fazla düşünen arkadaşlarımız var. Yani şimdi Semih'in verdiği örnekle Ayşe ile Batuhan da aynı örnek aslında. Düşünüyorum şimdi. Onların da üç ay belki önlerinde bir düello gözükmüyor bu gidişatla beraber. Yani Adem neyse Batuhan da aynı durumda. Sema neyse Ayşe de aynı durumda. Yani örnek birebir aynı.
Doğru.
Ama onlar biraz daha takımın içerisinde, biraz daha böyle fikir ayrılıkları var. Biraz daha bir adalet sistemi oluşturmaya çalışıyorlar. Onun üzerine kavga. Bu takım da çıt çıkmıyor. Furkan dedi ki Almeda geldi. Almeda geldi. Kız iki kere seçme hakkı istedi. İki gün seçme hakkı istedi diye kızı apar topar gönderdiler. Niye biliyor musun? Çünkü orada seçme hakkı vermek istemiyorlar. Sen şimdi mesela bugün Sema çok doğru bir strateji yaptı diyorsun.
Söylediği strateji doğru.
Tamam.
Yaptı yapmadı bilemem.
Şimdi beni dinle. Tamam, ben seni dinledim, not aldım. Şimdi bak Sema'nın stratejisini anlatıyorum size. Herkes bir düşüğüyle oynasın. Mesela ben Tuğba ile oynayayım. Bakalım. Bakalım bir düşüğü Tuğba mı?
Hayır, cümle doğru tamam mı? Yani benim doğru anladım.
Heh, tamam şimdi bak. Karşı tarafın en iyisi Ayşe mi? Sen de Sema mısın bu tarafın en iyisi olarak? Bir düşüğünle oynaman lazım ya. Bir düşüğün kim biliyor musun? yüzde elli sekizle oynayan iki tane yarışmacı var. Dişah var veya Almeda var. O zaman onlarla oynaman lazım senin.
Tuğba değil.
Ve o artı dokuz ve artı altı ile oynuyor. Yok. Onlarla oynamıyorsun. Onların altında Pınar var. Onunla da oynuyor. Sevgi var. Ne var biliyor musun? Senem'in yukarısında şu an Tuğba var. Ben Tuğba ile oynamalıyım diyor Sema. Yani benim bir düşüyle oynamam lazım diyor.
Hızlı falan.
Peki Ayşe ile kim oynayacak onun matematiğinde?
Meryem oynayacak. Hazır zaten o. Yani her zaman hazır. Çünkü şey kendinde olmayan.
Onun matematiğini Ayşe seçecek.
Ve ve ne oluyor biliyor musun? Serenay diyor ki ya bir seçme hakkı falan diyor kız. Yani çünkü diyor ki mesela Meryem ne diyor tanıtımda? Ben diyor en son ne zaman seçtim hatırlamıyorum diyor. Bakın çıkardım. Meryem bugün kimle oynadı biliyor musunuz? Bakın Meryem bugün iki oyun oynadı. Almeda ile oynadı, Dişah'la oynadı. Yani o takımın Ayşe'den sonra gelenleri. Dün bir oyun oynadı. O da Ayşe. Meryem, Ayşe, Dişah, Almeda üçgeninde oyunlar oynuyor. Sonra bu takımın per, yani performansı bu kızın düşüyor. Çünkü bu kız artılardaydı. Uzun sürede artılardaydı. Biz de Meryem'i övünce seyirci diyor ki İhsan Bey nerede Meryem? Bir bakın. E Meryem her gün Ayşe ile oynuyor. Almeda ile oynuyor. Dişah'la oynuyor. Meryem yavaş yavaş eriyor. Kız seçme hakkı da kullanmıyor. Psikolojik olarak da oradan bir düşük. Yani birini seçemiyor da anladığımız kadarıyla. Onu da bas bas bağırıyor. E dolayısıyla Meryem de aşağıya doğru gidiyor. Yani bir destek yok kıza. Orada Sema'nın krallığı var. Arkasından gelen Asena'ya biraz havuç veriliyor. Almeda seçme mi istedi? Hemen gitsin. Hemen yok olsun. İyi bir yarışmacı. Hiç önemli değil. Seçme hakkımıza karışmasın bizim.
Bugün Serenay bir şey diyor. Hemen bir strateji ortaya çıkıyor. Herkes bir düşüyle oynamalı. Serenay kimle oynayacak filan. E verin ona da bir şey.
Ama normalde bu stratejiyi uygulasalar mantıksız değil. Mesela orada sadece sana cevap vermek istiyorum.
E tamam bir düşünle oyna o zaman. Almeda'yı seç o zaman Sema.
Tamam. Seçim Tuğba olmamalı kısmın bravo, ona katılıyorum ama Ayşe kimle oynayacak diyorsun ya, Semih'e cevap vermek istiyorum.
Almeda'yla başla. Dişah'la başla.
Ayşe zaten seçecek Serenay'ı tam istediği gibi, böyle de oluyor zaten.
Ayşe'yi kim kıracak peki?
Ayşe de Serenay'ı kırma yok işte e, Semih'ciğim.
Niye yokmuş?
Çünkü kırma sisteminde onlar yani kafalardan bir taraf sayı aldığı zaman her iki takım için de ilk etapta best of'a çıkmadan önce daha çok sayıya ulaşmak için kazanma olasılığını arttırman lazım. Sen şimdi
Herkes bir düşünle oynayınca hep kazanacak mı o oyunu?
hayır bak Semih lafı çarpıtma, genel olarak konuşuyoruz. Şimdi sen Sema'nın birini kırması evet garanti bir sayı alması veya kırması diye bakıyorsun ya. Sema'nın matematiğinde şu var. Ben garantiye gitmeyeceğim tamam. Çünkü ben garantiye gidersem eğer bu sefer e, benim bir altımdaki sayı alamayabilir. Dolayısıyla ben sayıya çeviririm ama çoğunluk sayıya çevirmesi önemli. İlk sekizde. Aynı şekilde karşı taraf da bu hamleleri yaptığı için ben Ayşe'yi seçmeyeyim zaten Ayşe Serenay'ı seçecek diyor ki oluyor da bu. Bu matematikte herkes bir altını seçerse, seçseydi ya da İhsan'ın değindiği yere.
Bir altı onu nasıl karar veriyorlar? Bu listeyi zaten yani...
Semih artık bunlar az çok biliniyor. Şimdi sen de bunun nasıl...
Sayın Durmuş. Bir, bir şey diyeceğim.
<laughs> Sayın Durmuş diyor.
Sayın Durmuş. Bir saniye.
Sayın Durmuş. Sayın Öztürk bir saniye. Herkes nasıl karar veriyorlar muhabbeti değil.
Ay çok iyi.
Bak biz bile biliyoruz kendi aramızda. Kimin ne kadar kimin altı olduğu belli.
Nasıl? Tuğba çıkarttı işte.
Yanlış zaten.
Tuğba nerede?
Tamam yanlış. Ama Ayşe de değil. Sen dedin ya Ayşe ile kim oynayacak? Ayşe Serenay'ı seçecek zaten.
Bu kadar uzun uzadıya düşünmemize gerek yok.
Yo var ya bu güzel bir, bu doğru bir strateji.
Sema'nın matematiğini sen burada güzel diyorsun ya.
Bu doğru bir strateji.
Sema'nın matematiği her zaman ne biliyor musun? Kendi çıkarına ne uygunsa her zaman Sema'nın matematiği odur.
Bak ben Sema özelinde konuşmuyorum ama bugün Sema'nın ağzından duyduğum strateji aynen.
Sema atıyor onu.
Bugün Sema bu stratejiyi deklare etti. Son derece mantıklı ve kağıt üzerinde tabii ki bilemeyiz Semih. Şimdi bana şey deme çıkıp kim bilecek ki onun kazanacağını. Böyle bir şey yok. Olasılık hesaplıyorlar.
Yarın başka bir şey söyler Sema şimdi.
Hayır olasılık hesaplıyorlar. Bir dakika bugünden bahsediyorum. Bu olasılık hesabında kağıt üzerinde takım stratejileri düşünüldüğünde, mavi takımın da stratejisi düşünüldüğü zaman Sema'nın yaptığı herkesin bir altıyla oynaması maksimum sayı alabilme olasılığımızı arttırıyor cümlesi doğrudur.
Neden şimdi söyledi bunu? Bir aydır neredeydi Sema?
Ay, bu sorularla gelme çünkü bugün
Çünkü şu an çünkü şu an kaynamaya başladı. Herkes seçim yapmak istiyor Meryem. Seçim yapmak istiyor.
bunları susturmak için diyor ki Serenay'ı susturmak için diyor.
Sema da o zaman diyor ki, o zaman diyor şöyle matematik yapayım. Bir altımla oynayayım.
Serenay'ı susturmak için ve Serenay burada çıkıntılık yaparsa bu kurala uymuyor arkadaşlar gitsin diyor.
Ama
Tamam bu amaçla söylüyor ama bu strateji doğru bir strateji.
helal olsun sana da bunu söyletti ya Sema.
Bak bana bir şey söyletmedi. Sema Serenay'ın zaten seçme hakkı kullanmamız, kullanmasını istemediği için bu stratejiyle geldi bugün.
Tamam. Ben şimdi bir şeyler söylemek istiyorum.
Ama bu matematiğe yanlış diyemeyiz.
Yine ben devam ederken araya girildi. Şimdi Serenay kullanmasın. Ya kim kullansın?
Sayın e, Sayın Tarkan özür <laughs>
Sayın Durmuş.
<laughs> Tarkan
<laughs>
Sayın Tarkan
Bey.
Bir şey Sayın Öztürk bir saniye ben bitireyim.
Sayın Tarkan özür diliyorum.
Şimdi bir şey söyleyeceğim. Serenay kullanmasın değil mi? Karar verildi. Kılıç kesildi. <laughs> Ya o ip kes bitti. Serenay kullanmıyor. Kim kullansın o zaman? Şimdi bakıyorum Serenay.
Arkadaşlar ilk, ilk turda Serenay'ı mı seçtirirsiniz?
Ya dur Serenay kullanmasın.
Yapmayın siz de ya.
Ya dur Serenay kullanmasın. Aynısı Zeynep var. O zaman Zeynep de kullanmasın.
Ama Zeynep de kullanmasın demiyorlar. Ne diyorlar biliyor musun? İyi biri gidebilir bugün. Mesela Zeynep falan gidebilir bu hafta. İyi birilerinden gitmemesi lazım diyorlar.
Evet. Tamam.
Aynı performanslı. Şimdi aynı performanslı birine, aynı performanslı birebir aynı yüzdeyle oynayan birine seçme hakkı kullanılmasın, kimi yenecek ki bu kız diye alay edilir pozisyonda aşağılanıyor.
Nabza göre şerbet.
Aynı performansta diğer kıza belki biraz ünlüdür diye, bilemiyorum.
Hayır, Adem yüzünden.
Belki başka yetenekleri var diye, belki Adem'e daha yakın diye, belki daha sempatik diye, bilemiyorum oralarını.
Adem bence orada Adem.
E, o da şey diyorlar mesela, e, onun da bu, buradan gitmemesi lazım. Yani çok çok kaza kurşunu olur filan diyorlar.
Kaza kurşunu olur gidersin.
E şimdi aynı performans. E daha şunu, Yağmur bu hafta iyi geçiriyor.
O başka onu.
Yağmur bu hafta iyi geçiriyor. Helal olsun, güzel gidiyor. Tamam, bu hafta üzerinde çok iyi gidiyor. Bundan üç gün önce Yağmur da aynı yerdeydi. Bakın aynı yerdeydi. Yağmur da aynı yerdeydi tam olarak. E şimdi bu arkadaşların performansları böyle birbirlerine yakınken ona öyle buna böyle davranırsan ne olacak? Artı konuyu başka bir yere getiriyorum. Şimdi mesela ağırlıkları o kadar çok hissediliyor ki bugün. Bugün Sema kaybetti oyunda. Bir kaza yaşadı. Yerden kalkmadı. Adem ona destek oldu. Beraber şöyle bir kameradan kayboldular. Sonraki oyunda yoklar. Mesela neredesiniz? Daha geçen gün Adem diyordun ki burada takım olmamız lazım, bağırmamız lazım. E yoksun. Bakıyorum ekranda Adem'i arıyorum, Sema'yı arıyorum. Herhalde buz yapmaya gittiler orada beraber. Bilmiyorum, yoklar. Sonra geri geldiler. Sonra Adem oyuna çıktı. Çok da iyi oynadı. Kaybetti. İsmail bir taraflarını yırtarak destek oldu. Efecan da aynı şekilde. Dedi ki bağıra bağıra. Sandığın altında dedi. Sandığın altında dedi.
Kızdı ama ona.
Bak sandığın altında dedi yani. Daha ne desin adam? Sandığın altında Semih diye bağırıyorum ben şimdi sana. Oyun bitti, Adem dedi ki ya İsmail ya bana değil Efecan'a söyleyeceksin.
Görevliye.
Efecan bana söyleyecek ya, anlamıyorsun.
Görevliye.
Bak şimdi yani bu adam ya İsmail dediğin adam da bu takımın en iyi ikinci adamı yani şimdi sonuçta istatistik olarak da. Sen şimdi herkesin içinde adam sana bağırmış ya, demiş ki ya sandığın altında demiş. Ona Adem duymamış tamam. Ama diyor ki Adem bütün suç onun çünkü kaybetti ya.
Yanlış kişiye.
Bak bütün suç İsmail'in. Çünkü İsmail onu Efecan'a söyleyecekmiş. Efecan Adem'e söyleyecekmiş. Ve o yüzden de oturdular iki dakika onu konuştular biliyor musun? Ya aa, İsmail
Ama ben
İhsan'cığım,
anlamıyorsun beni diye.
geçen gün söylemedim mi?
İsmail Balaban, sen yanlış kelime kullanıyorsun. İsmail Balaban bu takımın en başarılı... Hayır öyle bir şey yok. İsmail Balaban bu takımın ırgatı. Irgat ya. Adamı binip binip devam ediyorlar abi. Yanlış mı söylüyorum?
Doğru söylüyorsun.
İttirme oyununda çık İsmail. Çekme oyununda çık İsmail.
Ya ben orada olsam bak ben orada olsam.
Devamlı İsmail. İsmail bugün bir röportaj verdi.
Ya Furkan.
Ben makine miyim kardeşim?
Robot.
Ya adam helal olsun bak, adam çok açık yüreklilikle ve samimi bir şekilde dün dedi ki ben oynamak istemiyorum. Ve samimi, yani içinden sakat numarası da yapmadı. Kendini yerlere de atmadı. Hiçbir şey yapmadı. Adamın bunu deme hakkı sonuna kadar var abi. Adam takımın en çok maça çıkan yarışmacısı ve hiç ne adam seçiyor ne oyun seçiyor. Yani bu adam hani takıma köle olarak mı alındı yani?
Bunu dalavereyle
Ben onu
Ve orada en
yapması lazım deme
anlamadım yani.
önemlisi, hayır, orada en önemlisi ben sayımı alıp oturmuyorum diyor.
hakkı yok. Dalavereyle yapacak o işi.
Yani sayıyı aldım oturuyorum, moralim orada bozulmuyor diyor. Zaten iki sayı kaybettikten sonra daha fazla çıkmak istemiyorum deme hakkım olmasın mı diyor.
Ya bak ben tekrardan aynı konuya dönüyorum.
Bence çok haklıydı.
Ben şimdi oraya ışınlandım.
Acun abi dedi ki İhsan tek telefon gidiyorsun oradasın yarışıyorsun. Seni de kırmızı takıma attım dedi. Ya ben şimdi bugünkü görüntüyü izledim. Ya şimdi Adem yarışıyor değil mi? Ben adama destek vermek isteyeceğim değil mi? Bağırmaya ayrı çekinirim. Nasıl bağıracağım da ben nereden fırça yiyeceğim diye Adem'den bekliyorum.
Demem bağırsın.
Nasıl destek vereceğim? Şimdi ben öyle dersem onu Efecan'a söylemem gerekiyormuş. Mesela Adem şurada şu var desem fırça yiyeceğim ben çünkü dönünce.
Yanlış kişiye.
Ben şimdi elimi nereye koyacağımı bilemem o takımda ya. Bir bırakın abi. Yani bırakın kaybettim deyin ya. Yani Sema omuzlar falan böyle tamam. Ya oynuyorsun, yüzüyorsun falan. Yenildin ya. Omuzlarla gidiyorsun ya, sakatsın biliyoruz da bu kadar değil ama sakatlığın. Bence o kadar değil. Çünkü yüzerken yüzüyordun yani. Atarken atıyordun. Kaybedince yok oluyorsunuz. Adem kaybediyorsun. İsmail sana niye bağırdı diye bu sefer kızıyorsun. Bak ben şimdi diyorum ki ya gerçekten şimdi Hanzade'yi, Semih'i, seni götürsek o takıma Adem bizi de fırçalayacak demek ki yani.
Ay herhalde mi?
E ne yapacağız abi şimdi, ben nasıl destek olayım?
Deli misin?
Ben o takımda nasıl yaşayayım?
<laughs> Bayağı bir fırça.
Bundan bahsediyorum ben zaten. Arkadaşların biraz inmesi lazım, bir sakinleşmesi lazım.
Yani.
Onlar da kaybetmeyi hazmetmeleri lazım. Biraz daha böyle tamam arkadaşlar diyebilmeleri lazım ya. Ben bu konuda bugün Semih'e hak veriyorum.
Sayın dede. Buyurun. Zaten bak diyor ya.
Ya of.
Şimdi o, o oradan diyor ya.
<laughs> Sayın dede ne?
Cuma gecesi eğlencesi. <laughs> Hoş geldiniz.
Şimdi, işte Efecan'ı söyleyeceksin, Efecan bana söyleyecek. Ben orada o reality'yi söylemiştim Efecan'la İsmail'in reality'sinde. Artık bizim padişahımızla konuşamazsın. Direkt benimle konuşacaksın dedi Efecan ve bunu görüyoruz.